Evet arkadaşlar, bugün fırında tüm tavuk yapacağız sizlerle. Bir tüm tavuğumuz böyle ara ara bıçaklar atacağız. Kolay pişsin diye. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz harcarlamak için bir tatlı kaşığı biber salçamız, pul biber, tuz, kekik, karabiber, karışık baharat, kimyon, birer tatlı kaşığı, bir çay bardağından bir bardak eksik yağımız, bir kepçe yoğurdumuz. Malzemelerimizi karıştırıp güzelce süreceğiz tavuğumuza. Evet arkadaşlar, avcarımızı veriyoruz tavuğumuza. Güzelce bu şekilde avcarını yedireceğiz. İçine sinecek. Evet arkadaşlar, 3 tane büyük boy patatesimiz. Bu yanının mezesi. 3, 6, 9, 10 tane de orta boydan ufak soğanımız. Bunları da güzelce soyup avcarlayıp kenarlarına döşeyeceğiz. Göstereceğim ben size. Tavuğumuzun yanına mezelerini düzüyoruz. Bu şekilde avcarladım. Patatesini, soğanını. Yemeğimizin son hali, sunumumuz çok güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Beni takip etmeyi unutmayın.